Buyurun memur bey.
Günaydın.
Bizim otelin müşterileri olduğundan emin misiniz?
Müdür bey, dört vaka görüldü. Dördünün de en son bu otelde konakladığı tespit edildi. O yüzden geldik buraya.
Ee, ne yapmayı düşünüyorsunuz peki?
Oteli karantinaya alıyoruz.
Yapma ya. Oh my god.
Yalnız benim sizden bir ricam olacak. Bu konuyu güvendiğiniz personel dışında kimseye söylememeniz. Ve ikinci bir emre kadar otelden dışarı insanların çıkmasına engel olmanız. Aslında otele fazlasıyla sivil ekip sokabilirim ama izdihama sebebiyet vermek istemiyorum.
Ya iyi de komiserim, müşteriler ne olacak peki?
Çıkmalarına engel olacağız.
Oldu.
Olacak tabii.
Evet sevgili seyirciler, yetkililer henüz bir açıklama yapmadı. Ancak otel şu anda karantina altına alınmış durumda. Otele giriş çıkış yapılmasına izin verilmiyor. Konuyla ilgili bir gelişme olduğunda siz sayın seyircilerimizi bilgilendirmek üzere sözü haber merkezine bırakıyoruz.
Abla bir el etsen. Ne eleyeceksin? Emin damatı görüyor oradan bizi içeri almıyor. Allah'ın köpeği çek şuradan. E çocuğum bırak bak gözünü seveyim ya.
Bir de burası var beyler.
Evet. Evet doktor bey, burası gayet uygun. İnsanları buraya toplayabiliriz.
Sizce de uygun mu doktor bey?
Güzel, çok güzel. Burayı paravanla böleriz. Şuraya diğer eşyalar, şuraya da...
O kadar da değil artık doktor bey ya lütfen. E abarttınız ama. Kasandra geçidine çevirdiniz buraya yok.
Abartı yok, abartı yok. Komiserim, şu tarafa da karantina ekibini yerleştiririz.
Ay. Alarmı kapatmayı unutmuşum.
Be, be, burada ne işin var benim? Ne yaptım ben ya?
Hayda.
Arkanı döner misin lütfen?
Niçin?
Giyinmek için tabii ki.
E, dün gece yanımda soyundu ya.
Ya döner misin arkanı dedim, giyinmem lazım.
Allah Allah, tamam. Şurada tuvalet var, banyoda giyinebilirsin.
Allah'ım ne yaptım ben ya?
Sakin olmam lazım. Sakin, sakin. Ee, elbiselerimi uzatabilir misin?
Amma da dağıtmışız ha. Ana, bu ne lan? Memesi de amma küçükmüş ha. Bayağı doldurmuş namussuz. Ay hiç sevmem küçük memeyi be. Karanlıkta fark etmemişim, Allah kahretsin. Ha, sütyeni kalmış. Memen de amma küçükmüş ha. Karanlıkta hiç fark etmemişim.
Saçmalamayı keser misin?
Kardeşim benim iki saat sonra uçağım kalkacak diyorum. Cinayet işlendiyse bana ne? Katil ben miyim? Ben ticaret odasına kayıtlı esnaf adamım ya.
Efendim siz zaten bizim çok elit bir müşterimizsiniz ama sakin olun yani, lütfen panik yapmayalım yani. İki saat sonra kapıyı açacağız değil mi efendim?
Can, saat kaç oldu?
Sekiz. Kahvaltıya inelim mi?
Aşkım ben biraz daha uyuyayım. Senin. Hı?
Tamam canım.
Lütfen ya.
Ee, şimdi ne yapacağız? İki saat sonra toplantım var.
Bakın hanımefendiciğim, arzu ederseniz bar, kafe her yer açık. İsterseniz çıkıp odanızda da istirahat buyurabilirsiniz. Her şey müessesemizin ikramıdır. Lütfen efendim anlayış gösterin, relax efendim, ne olur efendim.
Beyefendi bu gördüğümüz astronot tipli adamlar neyin nesi?
Beyefendi, kalorifer dairesine ilaçlama yapıyorlar da siz merak buyurmayın. Buyurun, her şey ikramımız. Ne olur çay ısmarlayalım efendim.
Ya acelem var ya.
Ya
Cansu ben çok acıktım. Sen acıkmadın mı?
Cansu mu? Bakıyorum isimleri de karıştırıyoruz.
Bir dakika ya. Adının Cansu olduğunu bana sen söyledin. Hatta peyzaj mimarı olduğundan da bahsettin.
Peyzaj mimarı olduğumu da mı söyledim?
Hayda. İnsanın bir gece önce yaşadığı şeyleri unutması için yastada olması gerekir. Ha tabii o kadar tekile maymun ediyor insanı. Maymun ediyor adamı değil mi? İyi misin sen? Ha?
Şoktayım ben, şoktayım.
Bak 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 bak. Hani e, kafasında e, kül tablası kıracağım adam vardı ya. İşte o benim. Ha?
Tarık, Tarık bir şey oluyor.
Tarık Kuponoğlu, e, Kotonoğlu.
<laughs> Sen niye kendi isminle tanışmıyorsun ki insanlarla?
<laughs> Sen bir dakika bana yalancı mısın demek istiyorsun? Hüseyin de seninle değişecekti. Boynuma maşallah mı takacaktın? Ayrıca odana çıkalım diyen sendin. İlk teklif bile senden geldi ya.
Sen bana orospu mu demek istiyorsun?
Orasını ben bilemem.
Ne? Utanmasan masanın üzerine para bırakacaksın.
Ee, yemin ediyorum on liram var, eve ancak dönebilirim. Ya ben sana taksi çağıralım dedim. Sen istemedin.
Ya ne zaman öyle bir şey söyledin öküz?
Allah canımı alsın dedim ya. Ben insanlığımı yaptım. Nereden bileyim lan senin seks manyağı olduğunu? <laughs>
Aa! Yeter artık sus!